Uzay ve zamanda dünya. Yaşadığımız dünya dönen bir küredir. Gözümüze çok büyük görünse de uzayın o muazzam büyüklüğünde küçücük bir nokta gibidir. Uzay ise esas itibarıyla bir boşluktur. Bu boşlukta büyük fasılalarla sabit yıldızlar denen içten dışa doğru yayılan ısı ve ışık merkezleri oluşur. Sabit yıldız denmesine rağmen hepsi de uzayda hareket halindedir. Ama insanlar bu hareketi çok uzun bir süre fark etmemişlerdir. Yıldızlar o kadar büyük ve öyle muazzam bir uzaklıktadırlar ki hareketleri algılanmaz. Ancak binlerce yıllık bir süreç içinde hissedilebilir. Bu sabit yıldızlar o kadar uzaktır ki çok büyük olmalarına rağmen en güçlü teleskoplarla baktığımızda bile kimi çok, kimi daha az parlak olan ışık noktalarına benzerler. Birkaç tanesi ise teleskopu üstlerine çevirdiğimizde nebula dediğimiz ışıyan bir anafor ve bulut sisi olarak görünür. Milyonlarca kilometrelik hareketin hissedilemeyeceği kadar uzaktadırlar. Kocaman bir ateş topuna benzeyen bir yıldız ise bize çok yakındır. O da Güneş'tir. Güneş niteliği itibarıyla sabit bir yıldız gibidir. Ama görüntüsü itibarıyla diğer sabit yıldızlardan ayrılır. Çünkü bize diğer yıldızlarla karşılaştırılamayacak kadar yakındır. Ve bu yakınlık sayesinde insanlar Güneş'in yapısı hakkında bilgi sahibi olmuşlardır. Güneş'in dünyaya ortalama uzaklığı yüz kırk dokuz milyon beş yüz bin kilometredir. Bir alev kütlesi halindeki bu cismin çapı bir milyon üç yüz doksan iki bin kilometredir. Güneşin hacmi dünyanın hacminin bir milyon iki yüz elli bin katıdır. Bu rakamları tasavvur etmek çok zordur. Tek namlulu bir makineli tüfekle güneşe bir kurşun atılsa ve namlu çıkışının hiç azalmadığı düşünülse güneşe ulaşması yedi yıl sürer. Ve yine de yıldızların dizilişine göre ölçtüğümüzde güneşin yakın olduğunu söyleriz. Dünya iki buçuk santimetre çapında bir top olsaydı güneş iki yüz yetmiş dört santimetre çapında bir küre olurdu. Yani küçük bir yatak odasını kaplayabilirdi. Güneş kendi ekseni etrafında döner. Ama akışkan bir akkor halinde olduğu için kutup bölgeleri bir dönüşünü yaklaşık yirmi beş günde tamamlayan ekvator bölgesiyle aynı hızla hareket etmez. Güneşin yüzeyi gözümüze akışkan metalik bir sis bulutu olarak görünür. Bunun ardında ne olduğunu ise sadece tahmin edebiliriz. Güneşin atmosferi o kadar sıcaktır ki demir, nikel, bakır ve kalay elementleri gaz halinde bulunur. Güneşe çok büyük uzaklıklarda çevresinde sadece dünyamız değil, gezegen denen bazı kütleler de dolaşır. Bu cisimler gökyüzünde parlar. Çünkü güneşin ışığını yansıtırlar. Hareketlerini kolayca görebileceğimiz kadar yakındırlar. Gezegenlerin konumları sabit yıldızlara göre geceden geceye değişir. Uzayın ne kadar boş olduğu kolayca anlaşılır. Belirttiğimiz gibi Güneş iki yüz yetmiş dört santimetre çapında bir top olsaydı buna oranla dünyamız iki buçuk santimetre çapında bir top ve Güneş'ten iki yüz doksan dört metre uzaklıkta olurdu.
Ay ise bir bezelye tanesi kadar ve dünyadan uzaklığı yetmiş altı santimetre olurdu. Güneşe dünyadan daha yakın olan iki minik nokta, Merkür ve Venüs gezegenleri ise sırasıyla yüz on dört ve iki yüz yirmi yedi metre mesafede olurdu. Dünyadan sonra Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün sırasıyla dört yüz elli beş, bin beş yüz yirmi dokuz, iki bin yedi yüz otuz, beş bin dört yüz altmış, sekiz bin altı yüz kırk beş metre mesafede olurdu. Bu gezegenler arasında uçuşan çok daha küçük parçacıklar da vardır. Bunlar çoğunlukla Mars ve Jüpiter arasında dönen asteroidler ve zaman zaman görülen, adeta sonsuz denebilecek bir boşluktan sisteme sürüklenen, az çok ışık yayan bir bulut ve toz kümesidir. Biz buna kuyruklu yıldız deriz. Bizi çevreleyen, etrafımızdaki uzayın ve ötesindeki tahmin edilmesi imkansız uzaklığın geri kalanı ise soğuk, cansız ve bomboştur. Dünyanın iki buçuk santimetre çapında bir top ve ayın bezelye tanesi olduğu küçültülmüş ölçek göz önüne alındığında bize en yakın sabit yıldız altmış dört bin üç yüz yetmiş dört kilometre uzaklıktadır. Gördüğümüz sabit yıldızların çoğu yüz milyonlarca kilometre uzaklıktadır. Tüm bunları açıklayan ve insanların bilgi sahibi olmasını sağlayan bilimin adı astronomidir. Ve astronomi kitaplarına göre okuyucu güneş ve yıldızlar hakkında daha çok bilgi sahibi olmak için gitmek zorundadır. Yaşadığımız dünyayı inceleyen bilim dalı jeoloji, tanımlayan bilim dalı ise coğrafyadır. Dünyamızın çapı on iki bin yedi yüz kırk iki kilometredir. Yüzeyi serttir. Bu sert yüzeyin çıkıntılı kısımları dağlardır ve yüzeydeki boşluklar okyanus ve deniz dediğimiz su tabakasıyla doludur. Bu su tabakasının en derin yeri sekiz kilometre kalınlığındadır. Yani en derin okyanusun derinliği sekiz kilometredir. Dünyanın hacmiyle karşılaştırıldığında bu çok küçük kalır. Bu kürenin etrafını kaplayan ince bir hava tabakası vardır. Atmosfer. Bir sıcak hava balonuyla deniz seviyesinden yukarı çıktığımızda ya da dağa tırmanırken havanın yoğunluğu giderek azalır. Sonunda yaşamı desteklemeyecek kadar incelir. otuz kilometre yükseklikten neredeyse hiç hava yoktur. Deniz seviyesindeki hava yoğunluğunun yüzde biri kadar bile yoktur. Bir kuşun uçabileceği en yüksek nokta yaklaşık altı buçuk kilometredir. Buna kondor denir. Bu yüksekliğe kadar dayanabilir. Ama uçaklara ya da sıcak hava balonlarına takılıp yükseğe çıkan kuşların ve böceklerin çoğu çok daha aşağı seviyelerde bilinçlerini yitirirler. Bir dağcının tırmanabildiği en yüksek nokta ise altı buçuk kilometrenin altındadır. İnsanlar uçaklarla altı buçuk kilometre yükseğe çıkmışlar. Sıcak hava balonlarıyla yaklaşık on bir kilometre yüksekliğe ulaşmışlardır. Ama bunun ciddi fiziksel güçlükleri olmuştur. İnsansız, sadece kayıt cihazları taşıyan küçük deney balonları ise otuz beş kilometreye kadar çıkmışlardır. Dünya kabuğunun birkaç yüz metre yukarısında denizde ve havanın alt katmanlarının altı metre altında yaşam bulunmuştur. Bunların dışında gezegenimizdeki hava ve su katmanlarında bilgimiz dahilinde olan bir başka yaşam yoktur.
Bildiğimiz kadarıyla uzayın geri kalanında da yaşam yoktur. Bilim insanları bir yaşam olasılığının ya da benzer bir sürecin Mars ve Venüs gibi benzer gezegenlerde olabileceğini ele almışlardır. Ama bu tartışmaya açık bir olasılıktır. Astronom ve jeologlar ve fizik araştırmacıları bize dünyanın kökeni ve tarihi hakkında bir şeyler söyleyebilmişlerdir. Çok uzun zaman önce güneş, fırıl fırıl dönen bir ateş topu halinde olduğu, henüz bir ısı ve ışık kaynağı haline gelmediği, şimdiki halinden daha büyük olduğu ve çok daha hızlı döndüğü, bu dönüşü sırasında kütlesinden parçaların koparak gezegenleri oluşturduğu düşünülür. Büyük olanı dünyayı, küçük ve artık ölü olan ise ayı oluşturmuştur. Astronomlar bize güneşin, dünyanın, ayın ve bütün sisteminin şimdikinden çok daha hızlı döndüğünü ve dünyamızın başlangıçta hiçbir canlının yaşayamayacağı bir alev kütlesi olduğunu düşünmemizi sağlayacak geçerli sebepler sunmuştur. Bir dizi muhteşem ve ilginç gözlem sayesinde ulaştıkları bu sonuçlar burada detaylandırılamayacak kadar uzundur. Ancak bizi güneşin akkor halinde olmasına rağmen artık eskisinden daha soğuk olduğuna, eskisinden daha yavaş döndüğüne ve soğuyup yavaşlamaya devam ettiğine inandırmışlardır. Ayrıca dünyanın dönme hızının azaldığını ve azalmaya devam ettiğini, yani günlerin giderek uzadığını ve dünyanın merkezindeki ateşin yavaş yavaş tükendiğini göstermişlerdir. Bir zamanlar günler şimdikinin yarısı, hatta üçte biri kadar bile değildi. Alev alev yanan güneş şimdikinden çok daha büyüktü. Bir işaret koyabilseydik, doğuşundan bulutların ardında batışına kadar hareketini çıplak gözle görebilirdik. Gelecekte ise bir gün bir yıl kadar uzun olacak, soğuyan güneşin pırıltısı sönecek ve göklerde kımıltısız asılı kalacak. Dünyada bir parçası olduğumuz hayat, güneşin çok daha sıcak olduğu, gecenin gündüze daha kısa sürede döndüğü, denizlerin kabarıp muazzam büyüklükte fırtına ve depremlerin olduğu günlerde başlamış olmalı. O zamanlar ay da dünyaya daha yakın, daha parlaktı ve değişen bir yüzü vardı.